Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Haftada iki video çekiyorum biliyorsunuz. Bugün pazartesi ilk videomuza bonibonlu kurabiye ile başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni fırından çıkardım. Çıtır çıtır çok güzel olmuş, rengarenk. Şimdi başlayalım. Kabımıza önce bir su bardağından biraz fazla un katıyoruz arkadaşlar. Pastalık un olursa daha iyi olur. Bir paket margarin yağı katıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir su bardağı kadar toz şeker katıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da damla çikolata katıyorum. Damla çikolatayı internet üzerinden sipariş edebilirsiniz. Bulamıyorsanız yakınlarda marketlerde. Yine bir buçuk e, yemek kaşığı kadar kakao katıyorum. Hemen ardından karbonat katıp yoğuracağım. Karbonatı da e, çay kaşığı, bir çay kaşığı veya da bir buçuk çay kaşığı kadar katarsanız yeterli olacaktır. Başka bir şeyimiz yok malzemelerimizde. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Yavaş yavaş yedirmeye çalışalım arkadaşlar. Bütün malzemeleri birlikte yoğuruyoruz. İyice yumuşayana kadar hamur şeklini alıp yumuşayacak. Hamurumuz yoğruldu hemen hemen. Güzel bir kurabiye çeşidi bonibonlu kurabiye. Mutlaka denemeniz lazım. Bonibonları internet üzerinden de alışveriş yapabilirsiniz. Veyahut da bakkallarda paket paket de var. İnternet üzerinden çoklu alışveriş yaparsanız daha uyguna gelir. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Abone olursanız bildirim zillerini de mutlaka açın. Bu şekilde yirmi gram kadar e, büyüklüğünde kesiyorum.
Aralarında biraz boşluk olsun çünkü bu kurabiye yayılacak biraz. Ha, çıtır bir kurabiye. Fırın tepsisinin altına mutlaka bir kağıt serirseniz daha güzel olur. En azından alt tabanı daha düz çıkar. Bu şekilde hızlıca yuvarlıyorum ben. Daha sonra üzerine bonibonlu şekerlerini katacağım. Bu arada yuvarlarken fırını açmayı da unutmayınız. Isıtılmış fırında pişirmemiz lazım. yüz altmış yüz altmış beş derecede yirmi dakika kadar pişiyor benim fırınımda, yani ocağımda. Sizinkinde ne kadar olur bilemem. Ara ara bakarsınız. on dakikada bir bakmanız lazım. İyice yayıldıktan sonra fırından çıkarabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş bonibon şekerlerimizi üzerine katalım. Gördüğünüz gibi çikolata kaplı rengarenk şekerler bunlar. Çok güzel bir lezzeti oluyor piştikten sonra. Farklı farklı renkleri bir araya katmaya çalışıyorum. Siz bütün renkleri aynı da katabilirsiniz. Paket şeklinde aldım ben internet üzerinden. Siz de yine siparişinizi öyle verebilirsiniz veya da büyük marketlerden alabilirsiniz. Bonibon şekerlerini kattıktan sonra fırınımda pişireceğim yirmi dakika boyunca yüz altmış derecede. Şimdi fırına atmaya hazır arkadaşlar. Fırınımıza atıyoruz hemen. Bu hafta sizlerle bonibonlu kurabiye paylaştım. Haftanın ilk videosu böyleydi. Cuma günü görüşmek üzere farklı bir videoyla. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız bildirim zilini mutlaka açın. Cuma günü başka bir tarifle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.